Bir şey itiraf edeceğim, zaten sana söylemiştim. Ben yazılımın daha fazla mesela derlemede ilgi göreceğini düşünmüştüm. Ama donanım daha fazla değer gördü. Yani daha fazla kişi tarafından izlendi. Yani bizim bir donanımcı kitlemiz var o zaman bizi takip eden, o, o derlemeleri böyle dikkatle takip eden. Zaten donanımla ilgili bir şeyler konuştuğun zaman böyle bazı yorumlar falan almışlığın da var senin <laughs> daha fazla. Öyle değil işte şöyle.
Evet evet. Hocam donanım bir tutku. Donanım bir tutku.
Evet.
<laughs> Bir donanımcı nerede kart görse, nerede donanımla ilgili bir şey görse anında ilgisi oraya kayar ve gerçekten sever. Biz de anladığım kadarıyla donanımcılığı olarak biraz daha tutkuyla yapıyoruz. Yazılımcılar sayıca çok daha fazlalar tabii ki. Ama belki de yüzdesel olarak o kadar da tutku olmayabilir. Biraz daha yazılımın popülerleşmesiyle falan ilgili bir şey de olabilir. Yani çok daha büyük bir market var, çok daha büyük bir supply demand, hepsi daha fazla tabii ki. Ama böyle tutku seviyesine gelindiğinde oransal olarak belki donanım biraz daha yüksek kalıyordur. Bilmiyorum.
Olabilir, olabilir hocam. Ama o güzeldi, ilgi çekiciydi o derleme bölümü.